Herkese selamlar. Marvel, D C animasyonlar, çizgi filmler, Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi ve Ben tenin bir arada bulunduğu kanal olan bir Animation'a hoş geldiniz. Şimdi size şöyle anlatayım. Bir süper gücünüz var ama bunun bir bedeli var. Büyük bir gücünüz var ama bunun bir sorumluluğu var. Süper gücün bedeli video serisi haline getirmek istediğim bir video konsepti. Hadi başlayalım. beş karakterimiz var. İlkiyle başlayalım. Thunderbolts filmindeki karakterlerden biri olan Kış Askeri Bucky Barnes, Winter Soldier'la başlayalım. İlk başından, yani ilk Winter Soldier olduğu zamanlardan bahsederek başlayacağım. Süper asker oldu. Hydra tarafından zihni yıkanarak süper asker oldu. Ama bunun kötü yanı da zihni yıkandı. Yani istemediği şeyler yaptı, canlar aldı. Buna Tony Stark'ın ailesi de dahil olmak üzere. Yani süper gücünün bedeli bu oldu. Daha Thunderbolts'u maalesef izleyemedim. Yani orada belki daha fazla detay vermişlerdir Bucky hakkında ama şimdilik bunları söyleyebilirim. Bir sonraki karakterimize gelecek olursak Wolverine. Bir mutant. Pençeleri olan bir mutant, iyileşme faktörü olan bir mutant. Birinci olarak mutant olduğu için zaten çoğu mutant e, toplumda dışlanıyor ki Stan Lee bunları o zamanki siyahi ırkçılığına benzetmek için mi tasarlamış? Yani ırkçılığın önüne geçmek, yani o tarz e, oluşum hikayeleri de zaten bu tarz bir hikayeleri var. Ama gerçi bildiğim kadarıyla Wolverine halkı öldürmek için tasarlanan, yenebilecek bir karakter olarak tasarlanan bir karakter. Neyse, konudan sapıyoruz. Şimdi şöyle düşünün. Wolverine iyileşme faktörü var. Çizgi romanlarda bir kan hücresinden bile tekrar doğduğu oluyor ama pençelerini her çıkardığında o acıyı hissediyor. Yani acıdan kaçamıyor. O acıyı her zaman hissediyor. Bir de uzun ömürlü oluyor iyileşme faktöründen dolayı. Bu da herkesin sevdiği kişilerin ölümünü gördüğü anlamına geliyor. Üçüncü karakterimize geçecek olursak Ghost Rider. Düşmüş melek Zarathos'un gücüne sahip. Ama evet, Ghost Rider formuna geçerken kafası yandığında o yanmayı, o derinin yanmasını hissediyor ve o acıyı hissediyor. Rocket Raccoon dördüncü karakterimiz. Çok zeki bir melez mi desem, hayvan mı desem, yani onu hani evrimci karakterimiz çok, zaten onun gücünün bedeli de parçalanıp parçalanıp tekrar birleştirerek oluşturmasından geliyor. Yani zaten Galaksinin Koruyucuları üçü izlediyseniz bunu da biliyorsunuzdur. Spider-Man Marvel'ın en E, hüzünlü hikayelerine sahip karakterlerinden biri Spider-Man. Bir örümceğin bütün güçlerine sahip altı kollu olması ya da çoğu karakterine göre ağ atamamasına rağmen ama bu sorumluluktan dolayı hayatı mahvoldu ki ilk defa gücünü kazandığında kendi bencilliğinden dolayı ben amcasını kaybetmesi, ondan sonra bu sorumluluğu kabul etmesi, bu sorumluluktan dolayı hayatını artık kontrol edemez hale geldi ve Spider-Man olarak da kurtaramadığı kişiler var ve neredeyse hayatındaki önemli herkesi kaybetti. Evet arkadaşlar, Süper Gücün Bedeli seri olmasını düşündüğüm video serimizin ilk videosunun karakterleri bu şekildeydi. Anlatımım bu şekildeydi. Umarım bir eksiğim olmamıştır. Bir dahaki videoda hangi karakterler olsun yorumlara bekliyorum. İlla Marvel olması gerekmiyor bu arada. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.